Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere <clears throat> Hint bülbülleri videosu yapmak istedim. Benim arkadaşlar iki çift Hint bülbülüm vardı ama bunların videosunu daha çekmemiştim. Şimdi artık çekmeye başlayacağım. Şuradakiler arkadaşlar gördüğünüz gibi bir çift beyaz olan dişi. Şu da erkek. Şurada, şurada da bir çift var. Şu an o yuvada. Dişi. Bu da erkek. Bunların videosunu devamlı atacağım artık inşallah. Arkadaşlar bir de duyurum var. Kanalımız yeni olduğu için abonemiz az. O yüzden bu içeriklerden yani faydalanmak için kanalımıza abone de olabilirsiniz. Beğenip yorum da atabilirsiniz. Bu size kalmış. Bugünlük arkadaşlar böyle olsun. Bir tane tanıtım videosu olsun bu. Bundan sonra devamlı arkadaşlar tüm ne olup ne bittiğini size atacağım. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler dilerim.